Merhabalar değerli Türkiye sevdaları, değerli sanatseverler, değerli ülkemin değerli vatandaşları. Bu yayını neden yapıyorum? Biliyorsunuz ki ben basın mensubuyum, gazeteciyim, fotoğrafçıyım, iletişimciyim, turizmciyim, trafik ve, trafik ve direksiyon eğitmeniyim gibi gibi gibi. Bunları ben niye her defasında dile getiriyorum diye soracak olursanız benim alçak gönüllülüğümü söylemek isterim. Bunlar benim vasıflarım. Geçen gün biliyorsunuz Kayseri'de kitap fuarı vardı. Kitap fuarına giderken dedim ki yirmi dokuz Ekim faaliyetimiz olacaktı biliyorsunuz. Bu yirmi dokuz Ekim faaliyetimin bu duyurusunu, tanıtımını bu kitap fuarında yapayım diye düşünmüştüm. Kitap fuarını düzenleyen kuruluşun yetkilisiyle görüştüğümde bana aynen şu cevap verdi telefonla. Ben de gazete sahibiyim ama ben vasfımı söylemiyorum, sen niye basın mensubuyum diyorsun. Ama bu benim vasfım. Yani ben basın mensubu olmasam, basın mensubu desem, desem, desem tamam doğru diyeceğim ama bu benim vasfım yani benim bir art niyetim yok. Neyse konuyu çok uzatmayalım. Kendisi dedi ki bana ben de bir gazetenin imtiyaz sahibiyim, sahibim ama ben gazeteciyim demiyorum dedi. E söyle. Ya niye söyledin diyen mi? Her neyse bu konuyu geçtim de. Yani ben bu yayını şu yüzden yapıyorum. Az önce dışarı çıktım. Bir trafik kazasına şahit oldum. Aracın biri çok değerli bir kardeşimize çarpmış ve anında ambulans geldi ve hastaneye kaldırdılar. Ve o çocuk şu anda can çekişiyor. Durum hakkında bilgim yok. İşlem olduğu için evime geldim ama ben şunu konuya gelmek istiyorum. Memleketimizde maalesef birçok yönden, birçok birçok kültürel yönden, birçok sosyal yönden yozlaşma, başkalaşma var. Ben trafik eğitmeni olarak şunu söylüyorum. Trafik eğitmenliği vasfımı basın vasfından birleştirip şunu söylemek istiyorum. Siz eğer bir yönetici olarak, memleketin başındaki birisi olarak insanların alışkanlıklarını değiştirmek isterseniz ki özellikle altmış yaş üzerindeki insanların alışkanlıklarını değiştirmek isterseniz o insanların alışkanlıkları değişmez. Ne demek istiyorum? Bir altmış yaşındaki vatandaşımız, abimiz, büyüğümüz, dedemiz direksiyon başına geçerse ve zamanında almış olduğu ehliyet kursunda ana yolu, tali yolu öğrenmişse ve siz tali yolu ana yol, ana yolu tali olarak bu değiştirmeye kalkarsanız bu kazanın olması pek de anormal değildir.
Ne demek istiyorum? Ben ülkemi seven, ülkemi gezen, fotoğraf sever, belgesel yapımcısı yönetmeni olarak şunu söylemek istiyorum. Siz eğer tali yola ana yol, ana yola tali yol derseniz, yani siz ana yola dur levhasını koyarsanız, tali yola geç derseniz o zaman bir başkalaşım olur. Uzun lafın kısasına gelelim. Dün de yazmış olduğum gibi dün bir A yüz bir marketin şubesine girdim. Ve o şubede, o markette şöyle bir yanlış bir ifadeye, yanlış bir reklama denk geldim. Mağaza iki katlı ve üst kata çıkan merdivenlerinde, basamaklarında reklamlar var. İşte diyor ki üst katta e, elektronik eşya, elektronik eşya, düşsün onlar önemli, önemli olan burası. E, <laughs> Elektronik eşya, kırtasiye gibi ürünler var diyor üst katta. Buraya kadar her şey güzel. Yukarıya çıktım, bir aynı zamanda kitap reyonumuz var diyor. Yukarıya çıktım, baktım yukarıda ne bir elektronik eşya var, ne de bir kitap var. Bu ne demektir? Bu halkı kandırmak demektir. Ne demektir? Günümüzde birçok markette A yüz bir'de olduğu gibi fiyatlar her daim değişebiliyor. Ve fiyatlar değişince A yüz bir personelleri fiyatları her zaman güncelleyemeyebiliyorlar. Çünkü yaklaşık bir on dakikada ya da bir saatte ya da iki saatte bir fiyatlar değişiyor. Ve A yüz bir'in uygulamış olduğu personel politikası, fiyat politikasıyla az eleman çok iş mantığıyla ki bu ülkemizin birçok fabrikasında, birçok marketinde geçerli olan bir şey. Bir yere kadar haklı ama şu yönden birazcık haksızlar diyebilirim. Siz eğer bir yerde bir işi on, bir kişiye on iş birden yüklerseniz o iş iş olmaktan çıkar. Ne demek istiyorum? Marketlerdeki etiketleri değiştirip bir vatandaş o ürünleri almak isterse ve kasaya geldiğinde o ürünün fiyatı güncellenmemişse ve etiket fiyatı şudur, sizin sisteminizdeki fiyat niye böyle derse o zaman ne oluyor? Kargaşa çıkıyor, şiddet çıkıyor, anarşi çıkıyor. Ben bunu demek istiyorum. Yani az önce değinmiş olduğum gibi bir çocuğumuza kaza yapılmış, bir haraç yapmış, başkalaşım, yozlaşma. A yüz bir marketinden bahsettim. Karşı vatandaş karşı karşıya geliyor ki A yüz birlerin de bir siyasi yönlü olduğunu çoğu kişi biliyor. Yani uzun lafın kısası az önceki sizlere göstermiş olduğum gazete küpürlerinden de esinlenerek bu ülkenin gündemi maalesef hep aynı. Bu ülkenin gündemi sağlık sorunları, eğitim sorunları gibi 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 birçok sorundan ibaret. Değişen sadece aktörler ama içerik olarak aynı.
Siz eğer cidden, ben sadece şu anda hükümete seslenmiyorum. Sadece bunu hükümetten bahsetmiyorum. Tüm siyasilerimizi bahsediyorum. Tabii belli bir yüzde birlik ikilik kısmı hariç, bunların hakkını yememek lazım. Siz eğer memlekette taş üstüne taş koymak vasfıyla yola çıktıysanız ve bu yolunuzdan alıkonulduysanız ya da siz o yoldan çıkmayı düşündüyseniz ben size diyecek hiçbir şeyim yok. Yani ne demek istiyorum? Siz köy enstitülerini kapattıysanız, siz Sümer bez fabrikasını kapattıysanız, siz şeker fabrikalarını başkalaştırdıysanız, siz, siz, siz bu halkı, bu halkı tüketim toplumuna getirdiyseniz ve Atatürk'e karşı geliyorsanız benim hiç diyecek bir sözüm yok. Ben ne Cumhuriyet Halk Partiliyim, ne Adalet ve Kalkınma Partiliyim. Benim partim yok. Ben Atatürk'ü seven bir insanım ve Atatürk bir siyasetçi değildi, politikacıydı. Bunlar uzun konular ama ben bu konuyu şuna demek, şuna, şuna getirmeye çalışıyorum. Yani eğitim sistemi dediniz, Finlandiya sistemi olmalı, şu bu sistem olmalı, bu sistem olmalı. Atatürk'e lafa lafa laf, laf atmaya başladınız. Atatürk ne yapmıştır? Harf devrimi yapmıştır. Atatürk ne yapmıştır? Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur. Atatürk ne yapmıştır? Türk Tarih Kurumu'nu kurmuştur, kurmuştur, kurmuştur. Yani uzun lafın kısası bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar, yani Atatürk'ün ölüm yılına kadar Atatürk bu ülke için şunları yapmıştır, uzun lafın kısası. Osmanlı Devleti'nden bir enkaz almış borçlarla birlikte ve Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla kazanmış o yoksulluk içinde, o yokluk içinde ve zamanla Rusya'ya, Almanya'ya ve diğer devlet olan borçlarımızı becaiş yoluyla ödemiştir. Peki şimdi bakıyoruz neler oluyor memlekette. Taş üstüne taş konulduğu söyleniyor. Bir yere kadar doğru ama aynı yönetim belli bir süre sonra o koymuş olduğu taşı oradan kaldırmasını da biliyor maalesef. Yani yapboz memleketi olur, yapboz. Yapbozu bilirsiniz. İngilizce tabiriyle puzzle denilmekte. Diğer tabirle labirent diye diyebiliriz. Yani gelmiş geçmiş tüm siyasilerimiz, İsmet İnönü de bir yerde, bir yere kadar dahil, Kenan Evren de bir yere kadar dahil, Turgut Özal da bir yere kadar dahil. Siz taş üstüne taş koymuyorsanız, siz e, bize emanet edilen dünyanın en büyük eserlerinden Cumhuriyete sahip çıkmıyorsanız ya da çıkıyormuş gibi gözüküyorsanız benim yine size söyleyecek hiçbir lafım yok. Size en güzel lafı halkımız sandıkta verecek. Bizim niye polisimiz şehit oluyor? Niye askerimiz şehit oluyor? Niye vatandaşımız darp ediliyor? Niye askerlerimiz, polisimiz kaza yapıyor, ölüme gidiyor? Bunlar kader değildir. Kader şudur, şudur kader. Siz tedbirinizi alırsınız, önleminizi alırsınız. Yüzde birlik ihtimal bir kaderdir.
Ne demek istiyorum? Ülkemizde son zamanlarda, son on beş yirmi yılda trafik kazaları sayısı arttı. Ülkemizde son on beş yirmi yıl içerisinde ölümler arttı. Ülkemizde son on beş yirmi yıl içerisinde bilim insanlarımız yurt dışına göçmeye başladı. Akıl göçünden bahsediyorum. Ülkemizde maalesef, maalesef insanlar hayatlarından memnun değiller. Doğru mu? Hadi bakalım. İnşallah yarımız yardımcı olur. Sevgiyle kalın, esen kalın.